Arka Sokaklar'ın yayınlamış olduğu ikinci fragman tüm izleyicilerde şok etkisi yarattı ve kimsenin beklemediği bir şekilde Mesut'a gelen telefondan sonra hem Selin hem de Mesut ağlıyorlar. Bu yüzden de normal olarak tüm herkesin aklına Mazlum hapishanede öldürüldü mü veya kendisi intihar mı etti sorusu geliyor. Öncelikle bizim tahminimize geçmeden önce diziye renk katan Mazlum karakteri ölmesin diyenler videoyu beğenirse çok seviniriz. Haydi başlayalım. Öncelikle Mesut ve Selin, Mazlum'un hapise gireceği haberini öğrenmiş olabilirler diye düşünenler için böyle bir sebepten dolayı ikisi de ağlamaz, özellikle de Mesut. Fakat öte yandan düşündüğümüzde Mazlum'un intihar etmesi için ortada bir sebepte bulamıyoruz. Bu yüzden de bizim tahminimiz ya Arka Sokaklar senaristleri, biz izleyicileri yanıltmak için ikisinin ağladığını gösteriyor fakat aslında Mazlum'un hapise gireceği haberini alacaklar ya da gerçekten Mazlum intihar edecek ve bunun haberini alacaklar. Son olarak eğer kendini asmazsa intihara teşebbüsün ardından yine de kurtulabilir, bu yüzden biz Mazlum'un öleceğini sanmıyoruz ve büyük ihtimalle yaşayacağını düşünüyoruz diyelim ve fragmandaki diğer konulara yarın değineceğiz deyip sizlere veda ediyoruz. Görüşmek üzere.